Hatemoğlu Kıskanmak dizisini sunar.
Dur, nereye gidiyorsun? Hey!
Ya ne yapıyorsun?
Nereye gidiyorsun? Seniha gitti, yok. Bitti. Attım onu evimden.
Halit bu saatte kadını dışarı mı attın? Ne yaptı sana Seniha ya?
Beni ihbar eden oymuş.
Şu mesele. Sen yine paranoya yapıyorsun ya. Sürekli her şeyi Seniha'dan biliyorsun.
Ne paranoyası? Türkan söyledi, ağzından kaçırdı. Burak'la bir olup beni içeri atmak istemiş.
Türkan demek. Çok merak ediyorum. Türkan ne ara kaçırdı ağzından? Hı? Yatakta mı söyledi?
Ya ben ne diyorum? Sen ne diyorsun? Seniha yaptı diyorum sana.
İyi yapmış.
Seniha'yı mı savunuyorsun?
Doğru neyse onu savunuyorum ben.
Ha, sen doğrucusun çünkü. Daha 2 gün önce benim soyadım kumarhane köşelerine düştü sizin yüzünüzden.
O yüzden mi kumarhanede kaybettiğimiz evdesin her gece?
Müthiş sus.
Ne yapacaksın ya? Susmuyorum. Beni de mi evden atacaksın ha? Beni de mi evden atacaksın Halit?
Ceren.
Yaklaşma. Halit yaklaşma. Halit bak o kadının kokusunu alıyorum Halit ya.
Ya yeter be o kadının kokusu. Taktın ha kafaya.
Ben senin karınım, senin soyadını taşıyorum. Benim değil misin ya sen? Ya Türkan senin gözünün önünde beni aşağıladı, dönüp de iki çift laf etmedin sen ona. Çok meraklıysan git Türkan'a ver soyadını.
Ahlak dersi verene bak. Ulan sen bu soyadı için kuzenini çiğneyip geçtin.
Kıskanmak yeni bölümüyle bu akşam NOW'da. Hatemoğlu Kıskanmak dizisini sundu.